FM24 Mobile severler. Evet, sizinle sıfırdan bir kariyer kuruyoruz. Arkadaşlarımız öyle demişti. Bakın burada size bir şey daha göstereceğim. Bunu çoğunuz belki atlıyordur. Türkiye Ligi'nde yapacağım. Türkiye Ligi'nde Ankaragücü kariyeri açıyorum. Memleketimin takımını zirveye beraber mükemmel bir takım kurarak nasıl gidiyoruz siz de göreceksiniz. Size de en azından örnek olsun. Bence bu seriyi takip edin. Çok şey katacak size. Oyunla ilgili bakış açınız değişecek. Kafamda kurduğum taktiğe göre kadro kuracağım. Burası önemli. Al satlar çok önemli. Takımı sürekli geliştireceğiz. O yüzden bence bu partı mutlaka izleyin. Bundan sonrakileri takip edin. Bu arada beni ilk defa izliyorsan like at, abone ol. FM24 Mobile adına mükemmel taktikler kanalımda kendi taktiklerim, gerçek teknik direktörlerin oyuna uyarlanmış taktikleri hepsi var. Serilerimiz devam edecek bu arada. Yeni güncelleme, transfer güncellemesi geldikten sonra yeniden sıfırdan işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, ondan sonra diğer büyük takımlara doğru gideceğiz. Bu seneyi böyle bitireceğiz. Sonra kendi benim öz taktiklerimle devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, Ankaragücü, bakın burada çok önemli bir yer var. Zengin hayırsever tıkladığınızda bak, zengin hayırsever neymiş bakalım. Bu ayrıcalık zengin bir milyarderi kulübünüzün başkanı yapma seçeneği sunar. Bir kulüpte en az 2 sezondan uzun bir süre üstün başarı göstererek bu ayrıcalığı sahip olabilirsiniz. Bu pencerenin diyor ki bak mesela böyle yapıyorsunuz ya, burada size oyun hayırsever bir iş adamından bağış sunuyor ya. İşte bu ondan dolayı oluyor diye tahmin ediyorum. Çünkü bende ne zaman o işaretliyse bazı arkadaşlara gitmiyormuş. Ben de o tikli olduğu için sürekli geliyor. Büyük ihtimalle bu onunla alakalı diye tahmin ediyorum. Herhalde bu hayırsever 2 sezon üst üste yapıyor. Sonra da kulüp başkanı oluyor diye tahmin ediyorum. Evet, Ankaragücü'ne geldik. Ankaragücü'ne şimdi ben çok uzayacak böyle video. İlk önce transferlerimi şöyle takımı size göstereyim. Şöyle takıma bir bakalım. Bayiç var, Rodriguez var. Yani burada birkaç oyuncu satacağız, birkaç oyuncu alacağız. Alırken sizlere de göstereceğim. Neye göre alıyoruz, satarken nelere göre satıyoruz. Hepsini size göstereceğim. Güzel bir part olacak. Like at, abone ol, paylaş. Hadi başlayalım. İlk önce bir kasamıza bakalım arkadaşlar. Şöyle kasamızda kaç para var? 36 milyon euro paramız var. Bir tesisler için başvuru yapalım. Gelişim şu anda hazır değilmiş. Evet, bizi burada haklı buldu. Altyapımızı geliştirdik. Bir daha basalım. Daha yeni vakit geçmedi dedi. Tamam, en azından bir tur atlattık arkadaşlar. Bak oralar çok önemliydi. Şimdi gelelim buralara. Bunları bir kiralık önerelim. Elimizde fon olarak dursun bu paralar. Çünkü bu oyuncuların getirisi güzel olacak.
Efkan Bekiroğlu'nu oynatmayı düşünüyorum ama yani kadro derinliğine göre de değişir. Bahic'e bakalım, 11 milyon mesela. Bak çok iyi bir getiri olacak Ankaragücü için. Bizim o zaten 36 milyonumuz var. Bu şekilde oyuncular arkadaşlar satarak kendimize gelir elde edeceğiz. Bak kiralığa koymayın, olur mu? Bak burada direkt oynarın ki oyuncunun değeri düşmesin. Burada en azından düşüyorsa da bir iki tık düşüyor, emin olun. Fazla düşmüyor. Evet, bunlar bayağı yaşlı oyuncular. İşimiz zor ama ben bu işin altından kalkarım. Şimdi buraları yapacağım. Buralar örnek olsun. Bak bir de yapacağım şeyi size gösteriyorum. Buraları atlayacağım şimdi çünkü. Geldik burada özelleştir dedik arkadaşlar. Burada trans şeyi ne onun adı? Sözleşme durumu sona ermiş oyunculara bakacağız. İlk önce buradan şöyle özellikle bak, en üst özelliklere gelin arkadaşlar. Mesela top sürme özelliği 15 olsun. Bu oyuncuyu aratalım. Bak buradan çıktı, gördünüz mü? Mesela 26'ymış bak bu oyuncunun şeyi, bak özellikleri de gayet iyi bu arada. Forvet arkası oynuyormuş. Şöyle bir imzamızı attıralım. Biz bunları satacağız yalnız. Böyle böyle, anladınız mı mantığı? Hani göstermiştim ya size bir önceki videoda. Bak mesela Nikola Gaitan falan da var. Bunlar da alınıp da aslında oynatılır ama ben bu oynatmak yerine satmayı planlıyorum. Yine size bir tane daha göstereyim hemen. Beraber ondan sonra ben buraya geçeceğim. Çünkü uzun sürecek. Size de örnek olsun diye bakın. Mesela forvette kimse yokmuş. Hemen evet o forvetler ama bize gelmez. 14 yapalım. 14 yaptığımızda burada sıralama belli oldu. 30 yaşında Leke James varmış. Bakalım yani al sat yaparsak gider mi? Hangi takımda oynamış bakalım. Sivasspor'da oynamış. Bizim işimizi görmez. Simon Zaza var. Bak Simon Zaza'ya imza attırsak gider ama uğraşmayacağız onunla. Burada forvet şansımız iyi gitmedi. Burada hemen bir devam edelim. Top kapmaya gidelim arkadaşlar. 15'lik top kapmada evet Dualante varmış. Güzel. Hemen transfer edelim onu. Bedava oyuncu. Baldan tatlı olur arkadaşlar. Hemen bunları alsat için kullanacağız. Bak burada bunlar aslında oynar da bu ligde. Şöyle bir basalım. Transferlerimizi yaptıktan sonra size tekrardan sunacağım arkadaşlar. Şimdilik bir elveda, son haliyle devam edeceğiz. Neredeyse transferlerim tamamlandı. Şöyle bir bakalım neler yaptık. Satı aldık. Ito'yu aldık. Şöyle gelin bak oyunculara. Oyuncuların bu arada değerleri düşük olsa da lig için iyi oyuncular. Şöyle bir forvetimize bakalım. Evet. Bunlar yargı dağıtacak oyuncular inşallah. <laughs> İlk defa aldım. İnanın beraber deneyeceğiz. Şu Sat bayağı iyiymiş. Bunlarla takımı ayakta tutacağız. İşte orta sahada mesela bedava oyuncular var. Gördüğünüz gibi Şeka var. Beleşe almıştık. Serbest oyuncu. Gördüğünüz gibi Ante Korik var. Yine bu da bedava. Şöyle göstereyim. Roma'dan bedavaya düşmüş. Güzel oldu. Bu oyuncuları aldım. Yani defanslar falan aldım. Bakalım Pastore falan var işte görüyorsunuz. Ama şu an Pastore'lik bir işim yok. Orta saham gayet iyi oturdu. Defansım Hazırlık maçta da çok iyi gitti. İlk lig maçına çıkalım bakalım. Bu taktikle oynayacağım. Mükemmel bir taktik cidden. Dortmund'la berabere kaldım hazırlık maçında. Biz talep edelim. Güven eksikliği olmuş ama bence deplasmanda Beşiktaş'ta ilk maçtan bir puan almak bile gayet iyi olur. Bakalım neler olacak. Şöyle bir gidelim. Hatta bu şeylerde dur gol de açalım ya. Ben golcü seviyorum abi, bak şöyle bir tık şöyle hızlı olsun yeter. Yersek de atarsak da izleyelim. Madem sonuçta kariyer seviye yapıyoruz. Bak güzel oynuyoruz ha. Deplasmanda Beşiktaş'a karşı yani bak. Güzel takım kurduk. Siz de bu şekilde anlattığım şekilde takımı kurarak daha ligin başında zorlanmadan hedefinize ulaşabilirsiniz. Hedefimiz şampiyonluk, ligde kalmak değil. Tabii ki Ankaragücü'nün hedefi ligde kalmak. Ama biz şampiyonluk için oynayacağız. Sonra ilk önce şampiyonluk, sonra Avrupa için bastıracağız. En azından bu sene 2, 3, 4'te bitirirken Korik attı. Ante Korik işte. Frikikten görüyorsunuz abi bak. Doğru taktik, doğru oyuncular, doğru zaman, doğru yer. Evet, ilk maçımız mükemmel gidiyor. Takımım güzel, bozmayacağım asla. Fazla da uzamasın. Bu arada gol yapmayalım ya. Çok uzuyor böyle galiba. Ya da dursun, fark etmez. Şöyle bir bakalım. Oyuncularımız birazdan ben de dokunuşlar yapabilirim. Çünkü ciddi oyuncularım var. Etki edecek oyuncular var. Gayet de güzel gidiyor ama orta saha bir tık durgun gibi. Oraya Pastore'yi montalayabiliriz. Şöyle bakalım. Evet, dakika 60 oldu. Orta sahamda hala bir gelişim yok. O yüzden şurada Pedrinho'yu koydum orta saha göbeğine. Bu şekilde oynatacağım. Ito'nun yerine de yine Reyna varmış. Reyna mı? Evet, Reyna'yı alalım. Forvet'e de ilk maçı Leon atamadı ama ben Bayiş'ten umutluyum. Bayiç bence bir tane yazar. Ben oyuncu, abi ben bu oyunun ciğerini biliyorsam etkileşim olacaktır. Dokunuşları güzel oyunculara yaptık. Belki de 1-0 deplasmanda Ankaragücü olarak kazanırsak da bence açılış maçı olarak güzel olacak. Çünkü 4-3-3'te deplasmanda oynuyoruz. Burada görüyorsunuz kontrollü başladım deplasmanda. Evde de rakibe göre hücum oynatacağım. Bu benim 4-3-3 paylaştığım taktik, bilginiz olsun. Evet. Güzel gidiyoruz. İyi gidiyoruz ve 3 puanla lige başladık. Deplasmanda Beşiktaş'ı 1-0 Ante Koringo frikik golüyle evet lige sansasyonel bir başlayış yaptık. Hamza Ayaz'ı hepiniz tanıyacaksınız. Devam edeceğiz maçlara. Böyle böyle gideceğim. Ayrıca önerisi olan varsa lütfen yorumlara gelsin. Bakalım ikinci maçımız kimdeymiş? İkinci maçımızda Kasımpaşa ile evimizdeymiş. Hadi bakalım o zaman kadar şöyle bir diğer maça kadar uçalım.
Ligdeki ikinci maçımız evimizdeyiz. Kasımpaşa ile yapıyoruz. Yine kontrollü başlayacağım. Sonra saldıracağım. İlk önce rakibi bir tartalım. Evimizdeyiz. Bakalım neler olacak. Evet. Lee John Eon. Gördüğünüz gibi o da ilk maç, ikinci maçında golle taşındı. Taşındı yalnız. Bizi galibiyete taşıdı diyeceğime dilim sürçtü. Beşiktaş maçında atamamıştı ama golle başladık. Da Costa da karşılık verdi. Burada evet. Defans Mukovic. Herhalde öyle okunuyor. Armut gibi beklemişsin oğlum. Ona yazacaksın. Faul yapacaksın gerekirse ama orada penaltı olabilirdi. Yani orada uyumayacaksın kısacası. <laughs> Evet. Kafa kafaya gidiyor maç. Birazdan ben atağa döneceğim. Şöyle bir bakalım. Ama bence bu maçı kontrollü şekilde de bitirebiliriz. En azından rakipten bir tık üstün oynuyoruz. Evet. Şeka mükemmel bir gol attı bakalım. Şeka nasıl bir gol atmış. Dediğim gibi o bazukayı çakmış. Kontrollü oynamanın faydası böyle. Bu tarz eğer ben bu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş olsaydım atak oynayacaktım ama bence şu anki takımın harcı kontrollü oynamak. Siz de lambur lumbur hücum oynamayın. Sonuçta bu bir oyun. Unutmayın. İlla hücum yaptınız diye adamı ele geçeceksiniz diye bir şey yok. Zaten kontrollü şekilde oynayarak bir de tiki taka olduğu için evet. Lee Yong Eon gördüğünüz gibi ikinci golünü de attı. Güzel transferimiz. Bir tane sol bek lazım bu takıma. 3-1 yaptık. Güzel gidiyoruz. 2'de 2 gibi bir anormal bir şey olmasa dakika 60'lar. Bak genelde bu dakikalarda oyuncu değiştirmek istiyorsanız ben de hastalık abi. 60'larda oyuna bir dokunuş yapabilirsiniz. Hatta bak basana kadar 66 oldu. Bazen lap diye giriyor, bazen bekliyor böyle. İstatistik olarak kötü olsun istemiyorum. Aslında takımı ellemesem de olur. Bence takımı ellemeyelim ya. Takım zaten rayına oturdu. Bir gol daha gelir mi Lee'den? Lee bir tane daha yazar mı? Atarsın oğlum. Hadi sen golcüsün. Ta seni nereden getirdik? Hangi takımdan transfer ettim hatırlamam ama çekik gözlü olduğun için seni Güney Kore'lerden getirdim. Asya'nın bir ucundan getirdim aslanım benim. Evet, gördüğünüz gibi 3-1 kendi evimizde rahat rahat bak eze eze gördüğünüz gibi, gerçi rakip de iyi gelmiş ha. Beşiktaş'ı deplasmanda yendiğimiz kadroyla, taktikle evimizde Kasımpaşa'nın içinden geçerek 2'de 2 yapıyoruz. Evet, galibiyet çok yakın artık, bitti. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kariyerimiz güzel gidiyor. İnşallah bu oyuncular uçacak. Ondan sonra güzel oyuncularla daha da devam edeceğiz. Tabi burada kiralık oyunculardan destek alabilirdim ama ben kendi oyuncularımı değerli kariyer olduğu için kiralık oyunculardansa kendi oyuncularımı geliştirmeyi daha çok seviyorum. Şöyle hatta Alisov'u da yollayacağım.
Nerede o? Gönderelim Alisov'u. Kiralık oyuncunun sonlandıralım. Çünkü ihtiyacım yok Alisov'a. Hatta burada defans olarak da Çetin'i de yollayalım. Bunlara çünkü ihtiyaç yok. Çünkü biz burada kendi takımımızı uçuracağız. Paramızı kazanacağız arkadaşlar. Şöyle parasal olarak bakacağımızda evet hedefim Marcos Leonardo. Onu transfer etmeyi umut ediyorum. Paramız neredeydi? Şuradan. 28 milyon paramız var ama maaş bütçemiz çok sıkıntılı. Talep ediyoruz, kabul etmiyorlar. Bakalım neler olacak, neler gelecek. Evet, burada görüyorsunuz Lee'de attığı 2 golden sonra 4.2 idi. 4.8 olmuş, katkısı büyük. Aferin, bravo. Bakalım diğer maçta neler olacak. Üçüncü maçımızda Antalya deplasmanındayız ama oyuncularımız sakat. O yüzden şöyle bir değişim yapacağız. Burada Efkan'ı şöyle alalım orta sahaya. Reyna şöyle bir geçelim. Reyna'yı da sola atalım. Yedek oyuncu olması güzel bu şekilde. Kitsu'yu hemen şu sakatlarla bir yer değiştirelim. Dumonovic falan. Başka bize destek olacak olan Güngören var mesela. Onu da şöyle yerleştirdikten sonra bir maçımıza başlayalım. Bakalım neler olacak. Hep beraber görelim. 3'te 3 olacak mı? Yargı dağıtıyoruz. Ben bu taktiği zaten sunarken de söylemiştim. Mükemmel. Burada önemli olan doğru adamları doğru yere koymak. Bakalım Antalya Spor deplasmanında neler olacak? Kanat oyuncularımız, forvetimiz yargı dağıtabilecek mi? Lee hatırla. Evet. Lee yine attı. Kulağı çınladı Lee'nin. Abi ben bu işi biliyorum ya. Moruta'nın ortasına Lee çakmış. Gördünüz bak, canlı canlı oynadık. Adamları yerine koyduk. Rotasyonlu oyuncularınız güzel olmalı ki sonucu etki etsin. Rotasyonunuzu güzel yapmazsanız kötü olur arkadaşlar. Ben bir tane de kaleci transfer etmeyi düşünüyorum. Çünkü kalecim çok yaşlı. Evet güzel bir kaleci ama 35 yaşında. Bir dahaki yıl bizde olmayacak. O yüzden güzel bir kaleci transfer etmeliyim. Hem gelişim açısından ve satış açısından iyi olsun. Gördüğünüz gibi 1-0 deplasmanda öndeyiz. Gayet de güzel gidiyor takımımız. Memnunum. Devam edelim. Bozmuyorum kadroyu. Orta sahada dokunuşlar yapabileceğim oyuncular var mı? Evet, orta saha bir tık kötü duruyorsa da bence kötü de değil, 6'da oynuyorlar. Hani 5 falan yok en azından. Ama bir performanslarını da arttıramadılar. Defansım çok iyi oynuyor gördünüz. Bakın buradan takip ederseniz iki takımı da maçı az çok tahmin edersiniz aslında ama tabi bu da tecrübe gerektiriyor. Burada bir dokunuş yapalım artık. Burada kim gitmedi? Mesela Reyna iyice yavaşlamış. Evet, Reyna'nın yerine koyacağım oyuncu olmadığı için. Bak mesela bu da yanlış bir hareket. Neden? Ben oyuncu transfer edemediğim için kilitlendim. Böyle bu şekilde devam edeceğim. Lee'yi almayacağım oyundan. Lee devam etsin. Böyle devam edelim bakalım.
Hatta Lee'yi şeyin yerinde, Reyna'nın yerinde oynatabiliyor muyum? Bir bakayım. Belki oynatıyorsak hayır oynatamıyor. Moruta'nın yerinde oynamıyor. Tamam, siz herkes yerli yerine geçsin bakayım çocuklar. Filla'yı oynatabiliyoruz mu? O da tek forvetmiş. O yüzden ellememek en mantıklısı burada. Dokunuşları bakın kadromuza göre yapacağımız için öyle oynatmak için oyuncu almayın. Çünkü sizi sıkıntıya sokabilir. Maç 1-0, hani 2-0, 3-0 falan olsa riski alırdım. Filla'yı falan alırdım ama bu şekilde devam edelim bakalım. Gördüğünüz gibi bakalım neler olacak. 1-0 derken 1-1. Evet, Antalya golünü attı bize. Hasan Balonga çakmış. Güzel ismi var ha. Baksana okurken bile dolu dolu Hasan Balonga. Evet, bence biz bir gol daha bulup da maçı koparırız gibi ama ya beraberlik bile olsa deplasmanda Ankaragücü'yle güzel gidiyoruz ama galibiyet bizi Antalya Spor kadrosunu bozmadığım son maçımız, bu videonun son maçı. Arkadaşlar bu arada kariyer nasıl, beğendiniz mi? Siz de yapmamı istediğiniz şeyler var mı? Benim hani kariyer olarak bilincim bu kadar. Evet. Lee Yon Eon gördüğünüz gibi Ankaragücü'nde yargı dağıtmaya devam ediyor. Mükemmel bir gol attı gördüğünüz gibi uzaktan. Abi güzel takım bence kurduk. Lig şampiyonluğu olur. Avrupa'da neler yaparız bilmiyorum ama bu oyuncuların fiyatları artacağı için de seneye bence daha güzel bir takım kurabiliriz. Şu an görüntü güzel. Bu üçüncü galibiyetimiz. Bir tane Antalya Spor beraberliğimiz var. Nazarlık olsun beraberlik diyelim. Evet, gördüğünüz gibi Leon Eon'un golüyle 1-0 öndeyiz. Evet, Efkan Bekiroğlu abi en sevdiğim orta sahalarımızdan biri Ankaragücü'nde harbiden. Burada bir tık düşük olsa da genelde 2023'te falan bayağı iyiydi. Burada neden düşürmüşler bilmiyorum ama gerçi yani Ankaragücü de güzel bir başlangıç yaptı. Niye öyle şey yaptılar onu da anlamadım. Evet, bozmuyoruz takımı, devam. Bu arada bir tane kaleci transfer ettim. Transfer edeceğim demiştim ya. Bir tane yine hep Asya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Uzak Doğu'ya. Bir tane güzel böyle göstereceğim size. Güzel bir çekik gözlü kardeşimizi transfer ettik. Evet, şöyle bir tık hızlandıracağım maçı. Hücum yapacağız. Biraz artık atak oynayalım. Dakika 70 oldu. Biraz daha bastıralım. Rakibin hazır şey yapmışken, odağa gitmişken 2-0'den bir gol daha bulursak çok iyi olur. Hadi bir gol daha atarız. Evet. Bak atak yaptık. Gol yedik. Çikilaşi. Ah be, o da güzel atmış. Bizim uzak doğudaki kardeşimizi indirmiş.
Evet, 2 3 maçta 2 galibiyet, pardon 3 galibiyet, şöyle bir gidelim, yanlış söyledim. 4 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik, 7 gol attık, 3 gol yedik, güzel. İki de özellikle Beşiktaş galibiyeti deplasmanda mükemmel oldu. Kalecimi de gösterip Kojima'yı aldık. Gördüğünüz gibi çok da ucuzdu. Şöyle 600 bin euroya aldık. Bakalım kaç bin euroya gidecek. Evet, kariyer bu şekilde. Lig gollerine devam ediyor gördüğünüz gibi. 5 nokta bak görüyorsun, bak adam nasıl değerleniyor. 4'te 4 yaptı. Kariyeri bizde gördüğünüz gibi başlıyor neredeyse. Bakalım neler olacak. Ben Hamza Ayaz. Bu tarz taktikler, bu tarz videolar, kariyer videoları, taktik videoları biliyorsunuz ki FM24 Mobile'in içinden geçmeye devam ediyorum. Hepimiz beraber eğlenerek kariyerlerimize, oyunlarımıza devam ediyoruz. Like at, abone ol, part 2 gelsin. Bence güzel gidiyor. İnşallah sizin de önerileriniz vardır. Abi şunu göster, bunu göster dediğinizde daha da detaylandırabilirim. Bu şekilde bence daha güzel ilerliyoruz. Maç maç mı gideyim yoksa güzel maçlara değinerek mi gideyim? Siz karar verin. Like at, abone ol, devamı gelsin.